Evet, Meclis Başkanı seçildi. Artık siyaset hükümet kurma çalışmalarına kilitlendi sayın seyirciler. Alternatifler değerlendiriliyor. Uzun soluklu bir hükümet için nabız yoklanıyor. Bu yöndeki ilk değerlendirme AK Parti'den geldi. Grup Başkan Vekili Mahir Ünal hem CHP'ye hem MHP'ye net mesaj gönderdi. Ufukta erken seçim yok. Görüşmeler başladığında CHP veya MHP ile mesafe alınır dedi.
Kendilerini tebrik eder, başarılar dilerim.
Meclis Başkanlığı seçim süreci tamamlandı. Sonuçlar koalisyon ipucu vermek bir yana muhalefetin uzlaşamayacağını net bir şekilde ortaya çıkardı. Kulislerde şimdi AK Partili formüller üzerinde duruluyor. AK Parti-CHP koalisyonunu daha çok iş çevreleri dillendiriyor. Taban ise AK Parti-MHP koalisyonundan bahsediyor. Ancak gelinen noktada CHP'de MHP'de koalisyona uzak bir tablo çiziyor.
Sayın Başbakan koalisyon görüşmelerine başladığında CHP ile ya da MHP ile mesafe alınabileceğini düşünüyorum. Şu anda bir erken seçim ihtimali görmüyorum açıkçası.
AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal siyasi süreci bu sözlerle değerlendirdi. Net bir şekilde ufukta erken seçim görünmüyor dedi. Koalisyon ihtimallerinden bahsetti.
Bütün siyasi partileri dinleyeceğiz. Dolayısıyla buradan bir koalisyon çıkar mı? Karşılıklı olarak bunlar konuşulacak. Yani koalisyona dönük bugünden söylediğimiz şeylerin aslında fazla bir kıymeti, harbiyesi yok.
Ünal'ın hedefinde partisinin grup toplantısında üslubunu sertleştiren CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı.
Dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında yaptığı konuşma suçlayıcı ve ötekileştirici bir dil. Uzlaşının ve müzakerenin olmazsa olmazı güven ve işbirliğidir. Güvenmiyorsanız zaten ilişki yok demektir.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yaptığı konuşmanın ardından HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş, AK Parti-MHP koalisyonu hayırlı olsun açıklaması yapmıştı. AK Parti kanadı bu sözlere tepki gösterdi.
Kıskançlık yapıyor tabii yani <laughs> HDP. O noktada değiliz diye düşünüyorum ben. Meclis başkanlığı süreci hükümet görüşmelerinden ayrı bir süreç olarak ilerliyor.
Bizdeki muhalefet hep başkası ile ilgili hükümler veriyor. Koalisyon görüşmeleriyle ilgili kendileri ne düşünüyorsa onu söylesinler.
Efendim üçlü bir fotoğraf alabilir miyiz burada?
Başbakanlık makamını şahsıma.
Muhalefet darmaduman. MHP lideri Bahçeli, CHP lideri Kılıçdaroğlu'na çok sert sözlerle yüklendi. Birazdan.
Meclis Başkanlığı seçim